Aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama sövmedim Aldım elime dünleri sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim kara baktım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama söylemedim. Buldum elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadını sevdim Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadını sevdim Bu ne halinde gibi bana gözler Dikkat bizim silahımızı çip içip sıkıyoruz Çekmişiz takımları kravatlar sıkıyordu Üç kuruşluk adamlar halle marka çıkıyorken Bizim gibi her seneler asmanı seçiyordu Ne için yaşıyoruz hiçbir şeyin tadı yok Yarayı dişiyoruz ve de bununla yaşıyoruz Sokaklar illegal hiçbir suçun kaydı yok Aşktan yana gülmedim onu yazıyor Aşktan yana gülmedim kana baktım ben ölmedim Geriye dönmedi neler neler Duydum ama sormadım Aldım elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim Kara bahtım, ben ölmedim Kimse geriye dönmedi Neler neler duydum ama sormedim. Topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim